Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 25 Ocak 2023 günlerden çarşamba arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Arkadaşlar Örnek Mahallesi'ndeyiz. Altındağ sanırım. Altındağ mı abi burası? Altındağ Örnek Mahallesi'nde bu eski binalarda bir tane montajımıza geldik. Eski kombi vardı. Onu sökerek onun yerine arkadaşlar Baymak duotec Compact modelimizin 24 kW 20.640 kalorik cihazımızın montajını yaptık. Tesisata uygun değildi buradaki borular arkadaşlar. Tekrardan projeye uygun hale getirdik. Kombimizin 2 amper sigortasını taktık. Şöyle dolabın üstünden arkadaşlar karşıya çıkıyor. Başka kombi zaten konacak yeri yoktu. Mutfak çok küçük. Şöyle bacamızın eğimini güzel bir şekilde %2, %5 yukarı doğru meyilli vererek alt bağlantılarımızı komple değiştirdik. Gaz vanalarımızı buraya koyduk arkadaşlar. Gaz vanamız, fleximiz, ocağımızın vanası orada, hortumunu taktık. Doğalgaz boruları köşeden iniyordu. Şuradan izi belli zaten. Alttan yasak olduğu için şöyle yukarıdan, daha önce başka bir tesisatçı boruları zaten oynamış, bir şeyler yapmış. Biz de projeye uygun hale getirdik. Güzel bir montaj oldu. Test nipelini değiştirdik. İşte gaz kaçağımız yok. Testimizi yaptık. Bu tarz işlerinizde arkadaşlar kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara'da dediğim gibi bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Baymak duotec arkadaşlar gerçekten güzel bir kombi. İç hidrolik grubu pirinç. Sıkıntısız gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Baymak serilerinin işte duotec, StarTech, Lunatec ama o üçün arasında en çok favori kombim Duotec'tir, bilginiz olsun. Dediğim gibi montajımız bitti. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yani abone olmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım lütfen, abone olalım. Yorumda yazabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntınız olduğunda orada da yorumlar cevaplarım arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah istediğiniz kombiye kavuşursunuz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz iddia ediyoruz arkadaşlar. Teklif almayı unutmayalım. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.